Futbolda oynasın diyor ve bakın kimi örnek gösteriyordu.
Ya severse futbolcu da olur yani.
Tamam. E ne olacak peki? Eğitimi nasıl yapacak?
Abi şimdi Arda Turan üniversite açacak yani. <laughs> Ne yapsın Allah Allah.
Abi ay
Hadi yürü yürü.
açacak. Açacak ama.
Arda Turan üniversite açacak kıvama geldi yani.
Açacak.
Hani.
Açacak ama.
Hayır açmaz da yani Arda Turan millimiz, her şeyimiz.
Ama gel gel gel.
Efendim ne oldu?
Sohbet öylesine koyu ve öylesine keyifle devam ediyordu ki sahne sırası gelen İzzet Yıldızhan anons ediliyor ve ikili apar topar sahneye işte böyle koşturuyordu.
Bak isimlerini hep karıştırıyorum.
Heh. Hadi gel seni çağırıyorlar.
İsimlerini hep karıştırıyorum. Ne? Benim çağır.
İzzet Yıldızhan dediler.
O akşam ailece yemek yedikleri bir restorandan başta babaları Fenerbahçeli futbolcu Luis Nani olmak üzere Nani ailesi çıkıyordu.
Aynen. Okay, it's okay, my friend. Okay, finish, finish. Thank you. Okay.
Derken mekana iki araçla gelen Luis Nani yeşil sahalarda sergilediği hünerlerini çocuğunun bebek arabasını katlama konusunda gösteremiyor ve bebek arabasını katlayıp bagaja koyamayınca da yardımına eşi yetişiyordu.
Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor, sensiz yerin dolmuyor.
Gecenin sonunda eşi ve çocukları beyaz jipe, Nani de iki kişilik siyah spor arabasına bir erkek arkadaşıyla binerek oradan uzaklaşıyordu. Bu arada Nani'nin kullandığı siyah spor arabasını kendi ülkesi olan Portekiz'den özel olarak getirttiğini de hemen hatırlatalım.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef bu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
Akşam saatlerinde rol aldığı Kara Sevda isimli dizi setinden yorgun argın dönen dizinin Kemal'i Burak Özçivit'i spor kıyafetler içinde arabasından inerken görüntülüyoruz.
İyi akşamlar abi.
Beyler iyi akşamlar.
Gördük de bir selam verelim dedik. Bayağı yorgun görünüyorsun abi.
Eyvallah. Evet. Setten geliyoruz da o yüzden.
Bayağı yorucu geçiyor herhalde.
Aynen, aynen, aynen.
Filmin de en güzel anısı herhalde Murat'la Aslı Hanım'ın yeni bir aşka yelken açması.
Onlara mutluluklar.
Vallahi biz de çok sevindik, çok mutlu olduk ee, onlar adına.
Sette var mıydı
Ee, ne güzel işte ya. Öyle mutluluklara hepimizin ihtiyacı var.
Soralım bakalım, birlikte çevirdikleri Kardeşim Benim isimli sinema filminde kaynaşıp sonradan sevgili olan Murat Boz ve Aslı Enver'in ilişkilerini Murat Özçivit setteyken fark etmiş mi?
mi başladı peki? Hani siz hissetmişsinizdir.
Yok canım, benim şimdi onlarla ilgili bir şey söylemem doğru olmuyor. Öpüyorum.
Peki, eyvallah.
Çok yorgunum. Kusura bakma. Teşekkürler.
Görüşürüz abi, sağ olun.
İyi akşamlar.
O akşam yemek yedikleri restorandan Mustafa Ceceli ve Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre yan yana çıkıyordu. Geçtiğimiz hafta Gökhan Töre'nin Mustafa Ceceli'yi dinlemeye gittiğini de hemen hatırlatalım.
İyi akşamlar.
Gökhan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Musti abi. Musti. Tamam abi, problem yok. İyi akşamlar.
Alman plakalı spor lüks arabasına binen Gökhan Töre'ye geçtiğimiz haftalarda yaşadığı sahne tecrübesini soralım bakalım.
O kadar heyecanlı değildim ama ilk defa yani şarkı söyledim. Ama bayağı bir güzel bir tecrübeydi yani hoşuma gitti.
Peki siz daha çok Türkçe mi dinlersiniz, yabancı mı dinlersiniz?
Evet, hem Türkçe dinliyorum hem yabancı dinliyorum.
En çok sevdiğiniz dinlediğim sanatçı kim?
Mustafa Ceceli. İyi akşamlar.
Galatasaraylı kendisi biliyorsunuz.
<laughs> Olsun. İyi akşamlar.
Peki sağ olun, iyi akşamlar.
Gökhan Töre'yi uğurluyor ve Mustafa Ceceli ile başlıyoruz sohbete. Soralım bakalım, Galatasaraylı Mustafa Ceceli ile Beşiktaşlı Gökhan Töre ne zaman tanışıp böylesine yakın iki arkadaş olmuş?
Gökhan geçen gün e, on dört Şubat'ta Gösteri Merkezi'nde konsere geldi. E, biz evvelinde de aslında onunla bir sahnede tanıştık. TOÇEV'in biliyorsunuz öğrenciler yararına düzenlediği bir gece olmuştu. Hı hı. Orada hem sanatçılar hem sporcular sahnede düet yaptılar. Hı hı. Biz o gece tanıştık. Çok da yıldızımız da tuttu birbirimizle. Hatta diyorum ki en centilmen arkadaşım benim çünkü Galatasaraylıyım yani. Ve e, çok hoş sohbet bir insan. O da on dört Şubat'ta böyle bir iadeyi ziyaret yaptı. Şimdi bu akşam da hem sohbet ediyoruz. E, sporu da futbolu da çok sevdiğim için böyle masada ikisi bir arada. O da şarkıları çok seviyor. Böyle karşılıklı güzel bir sohbet yapıyoruz.
Albüm falan mı çıkaracağız Mustafa Bey? Gökhan Bey'e.
Vallahi yani Gökhan yapmaz tahmin <laughs> ediyorum albüm. Ama benim yani Türkiye'de zaten en beğendiğim futbolcu. Dediğim gibi hangi takımı tutarsam tutayım e, hep söylüyordum. E, şimdi böyle güzel de bir ahbaplığımız oldu.
O akşam Asmalı Mescid'de bir arkadaşının doğum günü partisine katılan yılların oyuncusu Ahmet Mümtaz Taylan'ı görüntülüyoruz. Bu arada usta oyuncunun adının Sezen Aksu'yla aşk dedikodularına karıştığını da hemen hatırlatalım. Hal böyleyken işin aslını astarını öğrenmek için Ahmet Mümtaz Taylan'a mikrofon uzatıyoruz. Bakalım bu aşk iddiaları için neler söyleyecek?
Onu söyledim ama her duyduğunuza inanmayın dedim. Daha fazla şey yap, kimseyi rahatsız etmeyelim, olur mu? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gecelerde karşımızda ilginç bir üçlü var. Hamdi Alkan, eşi Selen Görgüzel ve Hamdi Bey'in kız kardeşi olan Feryal Hanım. Meğer Feryal Hanım notermiş ve Selen Görgüzel eşiyle tanışmadan önce eşinin kız kardeşi olan Feryal Hanım'la arkadaşmış. Sonrasını da kendisinden dinleyelim.
Sevgili Feryal'i tanıştırmak istiyorum. Feryal Alkan, Hamdi Alkan'ın e, çok e, değerli kardeşi oluyor.
Merhaba.
Bizi öz kardeşi.
Öz kardeşim ha. İlk defa ekranlarda öz kardeşimi gördünüz.
Ve ben Feryal'le arkadaştım aslında. Yani ciddi ciddi Feryal'le biz böyle bayağı bildiğiniz kankaydık. Ve ben Hamdi'nin Feryal'in kardeşi olduğunu falan bilmiyordum. Feryal'in, Feryal noter bu arada.
Zaten tanışmadan noterde olmuş.
Haberiniz olsun. Yani aynen Feryal'e gidip geliyordum falan, bir baktım.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Önce ben onayladım.
Noterden onay, onay aldınız yani.
Yani önce Feryal onayladı, dedi ki yani bu ilişki olur dedi. Biz de izdivacımızı.
Tapusunu aldınız.
O yüzden sürekli olarak o günden beri Feryal'le dolaşıyoruz. <laughs> Ne yiyeceğimize, ne içeceğimize Feryal Hanım kadar. O onaylıyor genelde.
Derken konu Hamdi Alkan'ın verdiği kilolara geliyor ve eşi Selen Hanım bir sitemini dile getiriyordu.
Bir şey söyleyeceğim de kocam çok yakışıklı olmadı mı?
Vallahi biraz önce onu konuştuk da tığ gibi oldu ya.
Yalnız yani şimdi bende tabii ekstra bir kıskançlık başlamaya başladı. Ee, sizlere emanet diyorum. Bundan sonra attığı her adım sizlerin takibinde olsun mümkünse. Ben zayıflattım.
Onaylıyor musun kardeşim?
Takip sizde.
Onaylıyorum.
Fer, Feryal yine onayladı bunu, tam.
Çok yakışıklı olmuş maşallah.
Ee, yok, önemli olan gönlümüzün güzelliğidir arkadaşlar.
Maşallah.
Burada Beşiktaş'ta sizleri de görmek çok büyük bir mutluluk bizim için. Ayaklarınıza sağlık sizin de. Keyifliyiz. Dizden arta kalan bir zamanımız vardı böyle. Erken bitti bugün set. Biz de böyle kız kardeşimle beraber onaylı bir yemek yedik. Çok mutluyuz.
Rating Hamdi olarak yıllar önce gönüllerde taht kuran Hamdi Alkan verdiği kiloları o yıllardan kalma bir espriyle bakın nasıl ifade ediyordu.
Yakında tığ general olacağım zaten böyle giderse. <laughs> Evet, e, Selen Hanım'ın destekleriyle beraber iyi gidiyor. Dikkat ediyoruz. Yediğimize, içtiğimize dikkat ediyoruz.
Ama ben gerçekten e, zayıflaması için özel bir baskı yapmadım. E, ben sadece sağlıklı olmasını her zaman çok istiyordum. Çünkü kilo sağlıksız bir şey. Yani görüntüyü boş verin. Çünkü ben zaten ona kiloluyken aşık oldum. Hatta onun kilolu halini de çok özlüyorum bu arada. Ama kilo sağlıksız bir şey olduğu için biz zayıflamaya e, karar verdik. Zayıflamasına karar verdik.
Doktorunuz programı bitti. Şu anda birazdan e, mutfak.
Ben sağlık programı yapıyordum ya, hala onun şeyleri kalmış bende.
Megastar Tarkan'a Türk Sanat Müziği albümü hazırlayan müzisyen Ozan Çolakoğlu ve sevgilisi popçu Gülşen o akşam yurt dışından gelen misafirlerini ağırlarken Ozan Bey'e soralım bakalım Megastar'ın albümü ne zaman çıkıyormuş?
Mart'ta Türk Sanat Müziği, Temmuz'da pop.
Ozan Bey böyle söylese de Megastar Tarkan'ın yaşanan olaylardan dolayı Sanat Müziği albümünün çıkış tarihini ertelediği konuşuluyor.
Yani ülkenin durumundan dolayı erteledi Tarkan şeklinde haberler yapıldı.
Yok, öyle bir şey yok. Yani sadece içimize sinmesin. Tabii ki yani ülkeyi, ülkenin genelini etkileyecek bir olay olduğunda tabii ki ertelenir ama şu anda hani iki projenin de ilerlemesi normal akışında devam ediyor. Ee, işte daha önce dediğim gibi Mart sonu ya da Mart ortası gibi Türk Sanat Müziği albümü.
Planladığımız Temmuz gibi de pop, beklenen pop albümü altı sene sonra inşallah çıkacak.
Söz bu kez Gülşen'de. Ünlü popçu çalışmaktan kendine vakit ayıramadığından, hatta televizyon bile izleyemediğinden bahsediyordu.
Televizyon seyredecek vaktimiz yok. Hep ya stüdyodayım ya konserdeyim. Çalışıyorum devamlı. Aslında çok istiyorum böyle evde yayılıp televizyon seyretmeyi ama hiç öyle bir vaktim olmuyor.
Pijamamı terliğimi giyeyim.
Ah nerede o günler. O kadar özeniyorum ki öyle insanlara bazen.
Kahvemi elime Öyle.
Evet, çok istiyoruz. Ah ne güzel bir hayat bu diye.
Bir gün olacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Şu anda çalışıyoruz.
Kolay gelsin.
Bu arada son dönemlerde e, ünlüler arasında evlilikler meşhur. Sizin ne zaman efendim düğün? E, sormadan etmeyin bir
Netleştiğinde haber veririz. Şu anda konuşuyoruz. Yani tarih belli değil ama.
E, hazır kayınvalideyi falan da görmüşken konuştunuz mu?
Az önce biz evlendirdik gerçekten.
Sen, sen evlendirdin bizi. Bu sene, bu sene, bu sene.
Bu sene.
Bu sene.
Ozan Çolakoğlu'nun evlilik bu sene demesi belli ki Gülşen'i şaşırtmış. Bu da dikkatimizden kaçmamıştı.
Yakın mı?
Bu sene, bu sene.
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 Bu sene. Gülşen Hanım.
Ma manşet.
Gülşen Hanım inanmadı fazla.
Yok, ben söyleyeceğini tahmin etmemiştim.
Söylemem genelde.
Yok, zaten tarih belli değil de.
iki bin on altı mı ya, yaza mı?
iki bin on altı yaz diye konuşuyoruz.
Yaz.
Kır, kır düğünü istiyordunuz bildiğim kadarıyla.
Hiç öyle bir şey yok, onu siz istiyorsunuz galiba.
Peki,
Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Evlenme teklifi geldi mi?
Geldi ki konuşuyoruz herhalde.
Hayır, nasıl bir evlenme teklifi geldi? Çok e, romantik bir...
Onu da bir gün anlatırım size.
İstanbul'da mı teklif edildi yoksa yurt dışında mı? Güzel bir kent, romantik bir kent.
Anlatayım bir gün size.
Peki.
Aa, bu da arkadan.
Arkadan da çekiyor. Yüzü, yüzü çekiyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
O akşam verdiği konseri öncesi Kenan Doğulu'yla sohbet ediyoruz. Sohbetimizin konusu da geçtiğimiz günlerde annesinin doğum gününde polis baskını olduğu yönündeki haberler.
Ya yok be abi, tatsız değil o. Bakış açısıyla ilgili bir şey yani. Kimisi romantik doğum günü diye tango yaparken videolarımızı koydu. Teşekkür ederim. Kimisi de polis geldi falan dedi. Yani normal bir asayiş şeyiydi o yani. Dışarıdan bir yerden bir şikayet gelmiş. Müziği biraz kısar mısın dediler. Sesle alakalı. Tatsızlık falan yoktu yani. İnsanlar da panik olmuşlar. Beni de bir sürü insan aradı ne oldu falan diye. Emniyet müdürü arkadaşlarım falan var.
Muhabirler Kenan Doğulu'ya Beren Hanım'ı göremedik deyince Kenan Doğulu eşinden Berenciyim diye bahsederken nerede olduğuyla ilgili bakın neler söylüyordu.
Berenciğim sette maalesef, biliyorsun diziler iki yüz dakika olduğu için haftanın altı günü çekim yapıyorlar ve sürekli sürekli setteler. İçim acıyor.
Bakış açınız nasıl?
Şikayetçi değilim biz.
Yani görememekten beraber vakit
Yok, ilk aşık olduğumuz günden beri biz ikimiz de aynı mesleği yapıyoruz. O yüzden öyle bir şikayetçilik yok yani.
O akşam stilistinin Asmalı Mescid'de kutlanan doğum günü partisine katılan Demet Akalın'ı çıkışta kalabalık bir güruh beklerken aralarında sokak çalgıcılarından sokak çocuklarına kimi ararsanız vardı.
Evet.
Beyler gelin müsaade edin arkadaşlar. Beyler bir saniye. Sessiz çocuklar bir dakika. Demet Hanım, yağmur da çok romantik yağıyor.
Evet. Ya stylingimin doğum günüydü de. Buralar bize.
Demet abla bozuk para versene.
Demet abla, Demet abla.
Yoğun izdiham altında zar zor eşinin kullandığı araca binen Demet Akalın daha sonra uzun uğraşlar sonucu çantasından para çıkarıyor ve hadi bunu bölüşün diyerek çiçekçi çocuklara veriyordu. Demet Akalın'ın o gece çocuklara verdiği bahşişin iki yüz lira olduğunu da hemen hatırlatalım.
Oğlum bekle veriyor, bekle lan, bekle lan. Oğlum sakin. Oğlum bekle.
Beyler kapıyı açmayın çocuklar.
Tamam tamam. Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Dur oğlum, dur abi.
Oğlum biraz sola kay.
Tamam veriyor.
Bayram sen neredesin Bayram?
Beyler. Tamam, bak. Tamam verirse ben vereceğim size, çıkın arabanın yanından. Çık. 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 Geri çık. Tamam canım, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam, yavaş yavaş. Bir dakika dur. Yavaş tamam.
Demet Hanım.
Tamam. Tamam tamam yerde yerde yerde. Tamam hadi hadi.
Demet abla. Demet abla. Demet abla.
İstanbul gecelerinde sırada şarkı, sırada Yıldız Tilbe var. O akşam sahnesi için koyu renk kapalı bir kıyafet tercih eden Yıldız Tilbe, beline bağladığı siyah kuşakla dikkat çekerken sahnede de eskilerden hareketli bir şarkısını seslendiriyordu. Takımı Barcelona hafta içi Mesut Özil'in forma giydiği Arsenal'le İngiltere'de karşılaşırken kart cezalısı olan Arda Turan İstanbul'daydı. Bir arkadaşının restoranından çıkan yıldız futbolcu yağan yağmur altında aracına biniyordu.
Abi evet, hoş geldin yine. Hemen oradan İstanbul'a.
Islanmayın oğlum. Hadi dikkat edin kendinize. Bir bakalım.
Çok güzel Mesut Bey'le sohbetler oldu mu diye.
Yok ben cezalıydım ama ondan buradayım.
Tribünde izlemedin mi?
Yok. Yok. Hadi öptüm, görüşürüz.
Bir Baba Hindu isimli sinema filminin çekimlerini Hindistan'da tamamlayan ve yeni yılı da Hindistan'da fil üstünde karşılayıp Hindistan cevizi kıran Sermiyan Midyat'ı o akşam İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz.
Merhaba efendim. Saç baş dağınıklık için özür dileriz. Montajdan geliyorum. Arkadaşlarımın yanında.
Var.
Biraz yorgunum. Sabah dokuzdan beri işte montaj yapıyoruz. Filmi yetiştirmeye çalışıyoruz Bir Baba Hindu'yu. Nisan'da vizyonda olacak.
Ee, Şafak Sezer'le bir yeni film
E, evet, Şafak da oynuyor. O da Hindistan ayağında oynuyor. Geldi bombaya.
Hint filmiydi galiba.
Evet evet Bollywood filmi yani. Bollywood tarzında çektik. İşte Nisan ayında çıkacağız vizyona.
Bir Baba Hindu isimli sinema filminin konusu da en az ismi kadar ilginçmiş.
Komedi. Yani bir mafya babası yoga yapmaya başlıyor. Sonra gurusuna aşık oluyor. <laughs> Ve arınmaya gidiyor. <laughs> Türkler Bollywood'da. Evet, yani hikayenin özeti o aslında.
O akşam yemek yediği restorandan başında şapkasıyla çıkan Özcan Deniz, Her Şey Aşktan filminin yankıları sürerken yeni bir sinema filmi müjdesi veriyordu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun, sen nasılsınız? Eyvallah.
Dizi bitti, yeni proje var mı? Film olacak mı yeni?
Film var, film. Film konuşuyoruz.
Nasıl bir film bekliyoruz? Gene drama mı Özcan Deniz'e herkesi alacak bir film mi?
Yani e, biz elimizden geleni yapacağız. Herkesi alır mı, ağlatır mı, güldürür mü? Bilemem. Şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Beyaz.
Ama o benim filmim değildi ki. Yapımcılığını yaptığımız filmdi. Şimdi kendi filmimizi oluşturuyoruz.
Devam ediyorum, barıştınız mı?
Öpüyorum sizleri.
Şu sıralar bir sinema filminde rol alan komedyen Yavuz Seçkin setten çıkmış evine giderken takılıyordu kameramıza.
Setten eve giderken öyle bir mola vermiştik, karşılaştık.
Hastanenin bahçesinde gördük ama problem yok inşallah.
Göze geldim. <laughs> Yok yok.
Abi saçını ektirdim, göze gelmişsin.
Evet. Normalde saça gelmem lazımdı. Ama yıllardır biliyorsunuz öyle bir sıkıntım var. En son on sekizli yaşlarda kuaföre <laughs> kuaföre gitmiştim.
En son on sekiz yaşında berbere gittiğini söyleyen Yavuz Seçkin, bazen bazı projelerde peruk taktığından bahsederken eve perukla gittiğinde eşinin tepkisinin nasıl olduğunu da bakın hangi sözlerle dile getiriyordu.
Birkaç defa eve gittim, almadı falan yani. E, polis çağırmış hani. <laughs> Tanımadığı için. Farklı bir tip oluyor tabii. Saç olunca insanın tamamen çehresi değişiyor.
Sohbetimizin sonunda taklit ustası Yavuz Seçkin bizlere Trabzonsporlu eski futbolcu İbrahim Yattara taklidiyle veda ediyordu.
Bir de bir Yattara yürüyüşüyle veda edeyim mi? <laughs> Abi ya ben çok istiyorum ha adada oynamak ama beni konuşturtmuyorlar abi falan. Hadi görüşürüz.
O akşam katıldığı bir davette rastladığımız Ebru Şallı hanım hanımcık haliyle dikkat çekerken mankenlik ve modellikten sonra yöneldiği spor yerine oyunculuk tercih etseydi acaba neler olurdu diye merak edip kendisine sorduk.
Ben böyle modellik, mankenlik hayatından sonra başka bir yaşam e, şekline kendimi hani başka bir rotaya çevirdim. Pilates, sağlıklı yaşam. Ben de hani o şekilde ilerledim.
E, neredeyse bir on dört yıl oldu. Hani oyunculuğu seçseydim belki hani o yönde ilerlerdim ama hani bir şeyde iyi olmak, onun üstüne gitmek önemli bence. Özellikle eskiden dizi çok olmuştu o tarz şeyler. Hani onların saat mevhumu da olmadığı için bana hiç uymadı.
Saatler gecenin ikisini gösteriyor ve Sibel Can jipiyle çıktığı İstanbul caddelerinde yanında bir kız arkadaşıyla turluyor. Neden mi? Çünkü arabasının içinde açmış sesi sonuna kadar ve yeni albümünün şarkılarını dinliyor.
Sibel Hanım, cam açar mısınız?
Sibel Can o anlarda gaza basıp yanımızdan uzaklaşsa da biraz ileride ışıklarda tekrar duruyor ve kırmızı ışığı fırsat bilen muhabirler jipin yanına gelince de camını indirip soruları yanıtlıyordu.
Sibel Hanım, bir cam açar mısınız? Sibel Hanım.
Ama çocuklar siz yorulmadınız mı?
Bırakmayacağız.
Biz yok.
Şarkıları dinliyoruz.
Biliyorum, farkındayız.
Şarkıları dinliyorum.
Kaza bela olacak, biz ondan korkuyoruz.
Çok az kaldı. Süper. Çok az kaldı. Yaklaşık ne zaman? Ne zaman çıkıyor?
Mart'ta çıkacak.
Mart'ta çıkacak demişsiniz.
Mart'ın inşallah ilk haftası veya ikinci haftasına yetişir.
Şarkılar çok güzel, biz duyduk hepsini. Arka arabadan duyuluyor.
Duydunuz mu? Hadi canım.
<laughs> Vallahi.
Ben de gizli gizli dinliyoruz diye düşünüyordum. Öpüyorum, iyi akşamlar.
Peki Sibel Hanım, şu yaş küçültme olayını sorsak.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Efendim?
Babanız zamanında yanlış yazılmış, altı yaş küçültme olayı var.
Ama çok eski mesele. Şu anda nasıl anlatayım?
Vallahi iki gün önce çıktı haber.
Konuşuruz, konuşuruz. Öpüyorum sizi. <laughs> Bostan şeye gelin. Bostancı diyorum. Bostancı'da konser var ama önce var.
Peki Bostancı röportaj sözü veriyor musunuz?
Cumartesi, cumartesi bekliyorum.
Sibel Hanım albüm de bayağı uzunmuş. İstanbul turu attınız kısaca yani.
Sen ne diyorsun? Bitmiyor albüm. Yok böyle bir şey. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Mersi.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Mersi.
Sohbet bitse de kırmızı ışık yanmaya devam ediyor ve ikinci bir röportaj faslı başlıyordu.
Daha kırmızı. Beyler genel alın ki.
Siz mi yaptınız ışıkları? Yanmıyor yeşil.
Evet, yanmıyor.
Vallahi yanmıyor. Ne güzel bizim röportaj yapmamızı istiyorlar.
<laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar vallahi.
Peki hemen arkadaşıma soralım.
Hala.
Nasıl buldunuz albümü? Biz çok beğendik.
O zaten müzisyen. Müzisyen. Beraber dinliyoruz. Görüşürüz. Mersi. <laughs> Hala.
Hala kırmızı. Evet.
İşte röportaj yapmamız lazım.
Cam açık kalsın, cam açık kalsın.
Tamam yeşil beyler zorlamayın. Bundan sonra takip yok.
Hakan Yılmaz'ın tiyatro oyunundan rol arkadaşı olan Hande Subaşı, eşi Can Tursan'dan hafta içi boşanamazken ve davaları bir ay ertelenirken bir yandan da Hande Subaşı ve Hakan Yılmaz arasında aşk olduğu yazılıp çizilmişti. Oyun çıkışı mikrofon uzattığımız Hakan Yılmaz iddialar karşısında şaşkındı.
Şöyle ben söyleyeyim arkadaşlar. Hande Hanım evli, ben evliyim. Bizim bir ailemiz var. Bunlar çok bizi üzen haberler yani. Çok çirkin haberler. Hatta bunlara cevap vermek bile istemiyoruz. Çünkü gerçekten çok çirkin haberler yani. Yani ben iki tane kızım var. Hande Hanım evli. Bir takım sıkıntıları vardı. Biz iş arkadaşımız. Tabii ki konuşuyoruz ediyoruz ama ama çirkin haberler bunlar. Çok bizleri üzen haberler. Hani biz zaten biliyorsunuz hani ben kendi adıma söyleyeyim. Çok fazla beni dışarıda gör, gör, gördüğünüzü söyleyemem zaten. Yani işimizden çıkıyoruz abi. Ben Hande Hanım'la bir yerde yemek yerken de görülebilirim benim.
İş arkadaşım mı o benim? Eylül Hanım'la da görebilirsiniz. Başkasıyla da görebilirsiniz ama bu yakıştırmalar çok çirkin. Bizi çok üzdü. Ailelerimizi üzdü en başında. Yani. Yoksa onun dışında hayatımız devam ediyor işte. Eyvallah tabii yani. Zaten onun için geldim. Araba arka taraftaydı. Sizleri beklet. Dediler ki kapıda bekliyorlardı. Benim haberim yoktu. Ee, o yüzden geldim. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Keşke Hande Hanım da sizin gibi böyle gelip açıklama yapsaydı. Çok daha olurdu ama.
Abi o e, şimdi e, o Hande Hanım'ın tasarrufunda e, canı sıkkın olabilir biliyorsunuz, daha iki gün önce ya da dün değil evvelsi gün mü ne, zaten yani biraz da anlayış göstermek lazım bir hanım çünkü sonuçta canı sıkkın olabilir. Saçma bir şey e, söylemek istemeyebilir. O yüzden hani ben çıkıp söyledim. Daha ne diyeyim abi işte yani. Daha olacak iş mi yani?
Üzerindeki Barcelona formasıyla dikkat çeken Kaya Çilingiroğlu'nu o akşam sarışın bir hanım arkadaşıyla eğlence çıkışı görüntülüyoruz. Kaya Bey rahat, ancak hanımefendi için aynı şeyi söylemek pek de mümkün değilken aynı Kaya Çilingiroğlu yanımda kimse yok diyordu.
Ne oldu? Teşekkürler siz.
Abi çıktın oldu abi. Arkada
Kim? Yanımızda bayan yok.
Yanınızda biri yok muydu?
Yok.
Ha, tek geldi.
Söyleyeceğim. Benim arabam nerede?
Derken Kaya Çilingiroğlu ve yanındaki hanımefendi ayrı yerlere yürüseler de Kaya Çilingiroğlu ani bir karar değişikliğiyle çıktıkları mekana geri dönüyor. Hanımefendi de Kaya Çilingiroğlu'nu hemen arkasından takip ederek o da mekana giriyordu. Bu ilginç görüntülerden dakikalar sonra bu kez Kaya Çilingiroğlu mekandan tek başına çıkıyor ve kapıda bekleyen şoförünün kullandığı aracına binerek oradan uzaklaşıyordu. Şimdi sıkı durun. Kaya Bey mekandan tek başına çıkıp uzaklaşırken hanımefendi de hemen arkasından kapıya çıkıyor. Elindeki cep telefonundan Kaya Çilingiroğlu'nu arıyor ve hanımefendi Kaya Bey ile konuşup ona doğru yürürken o anlarda kameramıza işte böyle yansıyordu.
Boşuna dememişler rekabet ezeli, dostluk ebedidir diye. O akşam Galatasaraylı Sabri Sarıoğlu ve eşi Yağmur Hanım'ın yanı sıra Fenerbahçeli Gökhan Gönül ve eşi Hatice Hanım'ı hep birlikte yedikleri akşam yemeği çıkışında görüntülüyoruz.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ebedi dostluk, ezeli rekabet.
Evet, teşekkür ederim. Kusura bakma.
Turu da atladınız.
Nerede bunlar ya? Abi ışıklardan hiçbir şey görmüyorum ki.
Kamera ışıklarından önünü görmekte zorlanan Gökhan Gönül bineceği araba yerine başka bir araca yönelirken sonrasında durumu toparlıyor ve doğruca Sabri Sarıoğlu'nun kullandığı araca eşiyle birlikte biniyordu.
Serbest efendim.
O gece tek omzundan askılı ve derin yırtmaçlı siyah sahne kıyafetiyle sahne alan Funda Arar'a kulak veriyoruz. Funda Arar o dakikalarda ben tabii ki diyor ve dinleyenleri geçmişe götürüyordu.
Söyle, inkar etme. Söyle, söyle, söyle. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz. Ben tabii ki seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz. Ben tabii ki, ben tabii ki.
Star Life'tan bu haftalık bu kadar. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hoşça kalın.